Tekrar birlikteyiz. Mete Yarar'la birlikteyiz. Mete Yarar merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Bu akşam beraberiz. Abdülkadir Selvi de. Abdülkadir merhaba, sen de Ankara'dasın. Şimdi Abdülkadir, biz ikimiz
Sıkıştıralım.
Mete Yarar, hayır sıkıştırma değil. Bunu, hayır hayır bu konuyu sıkıştırma anlamında söylemiyorum da bu konuyu gerçekten merak ediyorum ben.
Ya gerçekten sıkıştırın ama.
Yani bu Ukrayna Savaşı çıktığı günden beri e, bizim yerli savunma sanayisindeki yükselişin önemi daha da arttı. Son teknoloji e, savunma sanayisi ürünleri dünyanın bir kez daha gündemine geldi. Ukrayna Savaşı'ndaki önemiyle ilgili uluslararası basında her gün bir haber çıkıyor. Her gün yeni bir analiz çıkıyor. E, hatta e, Ukrayna Savaşı'nda bizim Ukraynalılara sattığımız bu biz yani işte Bayraktar'ın T V, onların öneminden bahsediliyor.
T B iki ile Bayraktarlar. T B iki.
Askeri uzmanlar konuşuyorlar bu konuyu. E, dolayısıyla bunların önemi bir kez daha altı çiz zaten biliniyordu ama bir kez daha böyle altı çizilerek ve bağımsız bir savunma sanayine <coughs> ihtiyacın ne kadar önemli olduğu, savunma sanayinde bağımsızlığın ne kadar önemli olduğu böyle kafamıza vura vura Ukrayna Savaşı bize bunu anlattı. Belki farkındaydık, iyice farkına vardık. Bilmiyorum Abdülkadir de katılır mı bu e, tespitime? E, yani biraz bunları konuş bunları konuşalım istiyorum.
Aynen katılıyorum.
E, Mete Yarar'dan ben e, yani bu savaşın bu anlamda bize verdiği esas ders nedir sorusuyla başlayalım.
Kalkayım mı?
E, tabii lütfen.
Siz isterseniz oturun bence. Hiç yapmayın.
Tamam.
Geçen sefer de böyle daha keyifli olmuştu.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim ben size. Hani herkesin e, bakış açısıyla çok önemlidir. Biz burada Rusya'dan Ukrayna'ya baktık. Batı'dan Ukrayna'ya baktık. Ukraynalılar gözüyle baktık. Ama belki asıl konuşmamız gereken konulardan bir tanesi Türk insanı olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Ukrayna'da yaşananlardan ne ders çıkarttığı benim için çok daha önemli. Çünkü ben hep böyle baktım. Burada ne gördük, ne tablo gördük, onları isterseniz müsaadenizle anlatayım.
Lütfen.
Bunlardan bir tanesi profesyonel bir ordunun ne kadar önemli olduğunu gördük.
Hatırlayın, Rusya girmeye çalıştı. Kiev'de verdiği kayıplar, bütün bölgedeki verdiği kayıpların yüzde yetmişi. Ve arkasından ne dedi Putin? Profesyonel orduyla döneceğiz dedi.
Peki hangi orduyla girmişti ki?
Normal e, zorunlu askerlik kapsamında gelen o e, e, işte on sekiz ay, işte yirmi ay, işte hangi e, Rusya'nın askeri birimlerinin askerlik süresi.
Evet. Ha bizim o zaman Türkiye'nin Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'ni profesyonelleştirmesinin ne kadar doğru bir karar olduğu ortaya çıktı.
Aynen şu anda e, hep söylüyoruz ya, bakın e, bunun yerine konulması mümkün değil. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ana unsurları, isterseniz kara kuvvetleri, ister hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, yine buna Jandarma Genel Komutanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın birimlerini koyun. Yaklaşık üç yüz elli bin dört yüz bin civarında profesyonel asimetrik savaşı bilen personelimiz var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bütün Avrupa coğrafyasındakilerin toplamından daha fazla demek.
Askerlerinin toplamından mı?
Asimetrik savaş bilen profesyonel asker anlamında söylüyorum.
Bütün Avrupa coğrafyasındaki toplam askerlerden
Yani daha fazla. Bu, bu, bunun yerine koyamazsınız. Bu şey gibidir bakın. Bir savaş pilotuna şunu söylerseniz, deseniz ki kardeşim ben F on altıya bin, yarın da göreve git. Yapabiliyor musunuz? Ha.
yapamazsın.
Ne yapıyorsunuz? Oryantasyon süreçleri. Bir sürü şeyden geçiriyorsunuz. Bir F on altıyı kullanması için işte bazen pilotlarla konuşuyoruz. Minimum beş sene geçmesi gerekiyor diyor. Bir asimetrik savaşı bilen bir personelin yerine konması demek, Amerikalılar otuz bin kişiyi koyabilmek için kendilerinin geçiş süreci için verdikleri rakam on sene.
Peki bu asimetrik bir savaş mı?
Bu bir asimetrik savaş. İçinde her şey var. Gayri nizami harp var, konvansiyonel var ve asimetrik savaşın içindeki olan istihbarat savaşları dahil, hibrit savaşlar dahil olmak üzere bütün bu coğrafyada var. Zaten artık bundan sonra böyle olacak.
Peki.
Şehir savaşlarını öyle görmüştük hatırlarsın.
Peki bir, Ukrayna-Rusya savaşı profesyonel ordunun ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi, dünyaya gösterdi. Türkiye'de profesyonel ordunun profesyonelleşmesinin ne kadar önemli olduğunu anlattı.
bir sıfır. bir sıfır. Devam ediyorum. İkinci önemli konulardan bir tanesi, taşıma suyla değirmen dönmediği gibi başka bir ülkenin size vereceği destekle bir savaşı sürdürmenizin mümkün olmadığını gördünüz.
Silah desteği mi?
Silah, mühimmat. Silah yetmez. Hep söylüyorum, F on altınız var. F on altınızın sayısı evet sizi hava araçları olarak bir yere koyar. Ama üzerinden atacağınız füzenin sayısı ondan da daha önemlidir. Sonuçta bu savaşın başlangıcından yaklaşık on gün sonra mühimmat bitti. Bitti.
Kimin mühimmatı bitti?
Herkesin mühimmatı bitti.
Akıllı mühimmatlar bitti. Ne yaptınız?
Nereden biliyorsunuz bittiğini?
E çünkü e, Kiev yönetiminin istediği e, e, silah sistemlerinin tamamı akıllı mühimmatlardı. Rusya bölgede kullandığı uçakların çoğunu akıllı mühimmatlar daha yüksek irtifada atabiliyorsunuz. Atamadığı için daha alçak irtifadan uçurmak zorunda kaldı ve uçaklarının yaklaşık yüz otuz tanesini bu yüzden kaybetti.
Ders ne buradan çıkan?
Ders şu: eğer sizin bir savunma sanayiniz yoksa ve bu ileri teknolojiyle donatılmamışsa aslında savaşı bırakın girmeyi, bence yanından bile geçmeyin.
Peki bizim durumumuz nedir bunda, burada?
Yanından bile geçmeyin. Şöyle söyleyeyim. Akıllı mühimmatlar konusunda Roketsan, Aselsan, özel sektör şirketlerinin şu anda ürettikleri dünyada kendi klasmanlarında e, ilk üçe giren e, şirketler bunlar. İlk üçe giren şirketler. Bu şu demek, savaşın kimse istemez, kimse istemez. Ama rakibiniz olan grup sizinle yaparken, mücadeleye girerken yalnızca savaş uçağınızın sayısına bakmıyor. Savaşı ne kadar sürdürebileceğinize de bakıyor.
Mühimmatınıza bakın.
Mühimmatınızın ne kadar kesintisiz devam edeceğine bakıyor. Türkiye bu konuda iki sıfır geldik.
Yani bir profesyonel ordu, iki,
İki, bunu destekleyecek teknolojiye ve akıllı mühimmatlara ve sistemlere sahip olmak.
evet,
Burada Türkiye belli ürünlerde dünyada gerçekten ilk üçün içinde. Yani tartışmasız ilk üçün içinde.
üç,
Üç, bence önemli konulardan bir tanesi bu. Ee, kurmay zekası. Bu savaşları bilenler, bu savaşları yapanlar veya yönetenler, savaşın planlaması ve icra kısmında eksikliklerini sahada eğer yapmaya başlarlarsa işte Rusya'nın e, yaşadığı durumu. Hatırlayın sizinle beraber ki ben konvansiyonel bir savaşı bilmem. Şu anlamda bir konvansiyonel savaş katılmadım. Ama gayri nizami savaşı bilirim. Ama aldığım eğitimler bana bir konvansiyonel savaşın nasıl olmaması gerektiğini söylemişti. Hatırlıyor musunuz? Ben size şunu söylemiştim. Bu savaşın da başlangıcında. Bu yığınaklanmayla girmeleri mümkün değil. Çünkü bu sayı yetmez demiştim hatırlıyorsanız. Şimdi ne oldu?
evet hatırlıyorum.
Bakın bu bütün coğrafyalardan çıktılar. Şu anda neredeler biliyor musunuz? Donbas'a döndüler.
Siz girmez dediniz ama ona rağmen girmeye çalıştılar, o başaramadılar.
Peki nereye döndüler? Hatırlarsanız bu harekat olursa neresi olur demiştik, hatırlar mısınız?
Donbas demiş.
Donbas. Şimdi nereye geldiler?
Şimdi oradalar.
Donbas. O zaman şöyle söyleyeyim. Kurmay zekası dediğimiz kavram şu. Yapamayacağınızı geçmişteki tecrübelerinizden bilerek doğru planlama, doğru lojistikle yapabilmek. E, Bu kurmay zekası nerede oluştu onu söyleyeyim size. Sınır ötesi operasyonlarda. Üç tane sınır ötesi operasyon.
Ha, bir deneyime ihtiyaç var diyor.
Deneyime ihtiyaç var.
Tamam.
Libya, Ee, Irak
E bunların da var, Rusya'nın da var, Suriye'de Suriye'de var.
nerede var? Yok. Orada yaptıkları çoğunlukla hava harekatıyla e, operasyonların içindeler. Bir kurmay zekasıyla bütün birliklerin bir alanın hakimiyetini tek başlarına sağlamıyorlar.
Ha, öyle planları yok, doğru.
Öyle planları yok.
Öyle bir deneyim yok, doğru.
Öyle bir deneyim yok. Ne yapıyor? Özel askeri şirketlerini, Wagner'ı sokuyor sahaya.
Libya'da da aynısını yaptı, doğru.
Şimdi ben size söyle söyleyeyim. Türk kurmay zekası öyle değil. Türk kurmay zekası şeyde de, Karabağ'da da.
İşte Onur diyor ki ya bu adamlar, ne diyorsun Onur? elli yıl savaşa hazırlanmış diyor bunlar diyor.
Bakın savaş hazırlanmak başka bir şey.
Kurmay.
Deneyim, deneyim çok farklı bir şey. Bu doktor gibi düşünün.
Peki anladım. Cerrah ameliyat ameliyat yapa yapa ustalaşır.
Ameliyat yapmamış bir cerrah düşünün. Aynen. Ustalaşır. Yoksa pratiğiyle her şeyi konuşursunuz. O zaman gelelim mi? Üç, kurmay zekası. Türk askerinin kurmay zekasının ne olduğunu bir kez daha gördük. Belki, belki en önemli şeylerden bir tanesi. Dört, istihbarat. İstihbaratı doğru yönlendiremezseniz ve doğru kanalize etmezseniz, bölgede kullanacağınız unsurlar, buna özel kuvvetler ve e, Milli İstihbarat Teşkilatı gibi dış operasyonlardan sorumluları birimlerin yeterliliği yoksa girdiğiniz ülkelerde organize olamaz ve e, büyük bir hüsrana sahip olur.
Burada süper bir istihbarat boşluğu var. İki taraf açısından da.
Aynen öyle.
Peki bizim istihbaratımızın güçlü olacağı ne malum?
Ben size şöyle söyleyeyim. Bizim istihbaratımızın güçlü olduğu nerede oldu? Ortaya çıktı. Libya Savaşı'nda yedi kilometre kalmış bir ülkeyi deneyime.
He, o, o da deneyime. E, anladım.
Nerede oldu? Ee, Fırat Kalkanı Harekatı'nda, Barış Pınarı Harekatı'nda, bugün Pençe operasyonları sırasında.
Suriye'de.
Bakın Milli İstihbarat Teşkilatı nokta operasyon yapıyor ama yaptığı operasyonların tamamı burada sahada yapılmış olsa komutan kalmazdı. Bakın söyleyeyim.
Doğru, doğru. Ne demek istediğinizi anladım. Ya diyorsunuz
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyonu <clears throat> Ruslar sahada yapmış olsaydı
Ukrayna'da <clears throat> komutan kalmazdı.
komutan kalmazdı.
Şu yani e, nereden belli sorusunun cevabı e, yaşadığımız gö- olaylar gösteriyor.
O, olaylar çok net olarak gösteriyor. O zaman şunu gelelim mi? İstihbaratınız operasyon yapma gücü yoksa e, yalnızca silahlı kuvvetlerinizle bu işi icra etmekle e, başaramıyorsunuz. İstihbarat ve e, şeyi silahlı kuvvetleri iyi organize edip beraber kullanabilmelisiniz. O yüzden hatırlayın, Putin komutanlarla beraber kimleri görevden aldı? İki tane dış istihbarattan sorumlu birimi başındakileri aldı.
İstihbaratçıları. Bir şey söyleyeceğim. Ee, Rusya-Ukrayna savaşından çıkaracağımız dersler demek, bunlar nerede başarısız oldular anlamında bir soru aslında. Bir diyorsunuz ki e, birinciyi ne koydunuz?
E, profesyonel ordu.
Profesyonel ordu.
İki, mühimmat ve teknoloji.
Profesör, iki mühimmat, E, üç, kurmay zekası. Dört, istihbarat.
İstihbarat.
Buralarda hep çuvalladılar.
Çuvalladılar e, ve şuraya geldik. Bakın şuraya geldik. Beşinci koruyacağımız şeylerden bir tanesi. Ben hep bu örneği verirken de şöyle veriyorum. Fatih Sultan Mehmet Han e, topu bulmadı. Topun bir surları yıkmasındaki teknolojiyi geliştirmesinde ve kullanma e, becerisiyle topu öne çıkarttı. Topu şey keşfetmedi. Fatih Sultan Mehmet keşfetmedi. SİHA'yı biz bulmadık. SİHA'yı ilk biz yapmadık. SİHA'nın doğru konseptini yapabilmeyi becerebildik. Mesele bu.
Neyi yaptık biz peki? Bir dakika, bir daha söyler misiniz?
Biz SİHA'yı doğru konseptle kullanmayı ve envantere bu şekilde almayı becerdik.
O önemli bir şey midir?
Müthiş. Ben size şöyle söyleyeyim.
Tam bu tam bu aşamada bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii buyur.
Tabii.
Tabii. Ee, Mete Bey, bu özellikle Ukrayna tarafında bayraklar çok ön plana çıktı. Hatta marşlar yaptılar.
Ha, çok güzel. Çok güzel.
Ne kadar şey oldu ki yani bu savaşın kaderini değiştirecek kadar bir etkisi mi oldu? Neden bu kadar ön plana çıktı?
Ee, ben size şöyle söyleyeyim Üstad. Ee, bazı silah sistemleri vardır ki e, namı o kadar yayılır ki bazen psikolojik etkisi silahın kendi kullanımından daha fazla hasar verir. Çünkü şu anda sahada bulunan Rus birliklerinin kullandığı bütün silah sistemleri Suriye sahasında, Libya sahasında ve e, Karabağ Savaşı sırasında T B ikiler tarafından imha edildi. Bunu kim biliyor? En iyi kim biliyor? Bunun e, bu silahları üreten Rus şirketleri ve Rus e, şeyi biliyor, uzmanları biliyor. Bu silahın sahada olmuş olmasının psikolojik etkisi bile yıkıcı. Çünkü şöyle bir şey, şöyle bir sesle söylüyorlar. Bir ses duyuyorsunuz, ondan sonrası yok. Bu korkunç bir duygudur.
SİHA sesi mi o?
Yok. Yalnızca şeyin sesi geliyor.
Bombanın.
Ee, o ıslık sesine şeklinde düşüyor. Yaklaşık bir işte yedi sekiz saniye önce duyuyorsunuz ve sonra yoksunuz.
Peki bir dakika. Sadece psikolojik etki mi yani bu?
Yok. Şimdi başlayacağım.
Abdülkadir Selvi'nin sordu.
Şimdi niye bu kadar çok konuşuluyor geldim. Daha kullanmadan birinci etkisi bu. İkinci etkisi de şu. Örneklerini vererek söyleyeyim. Karabağ Savaşı'nda kullanılan T B ikiler vurulan hedeflerin yüzde seksenini vurdu. Karabağ Savaşı'nda yüzde seksenini vurdu. Şey Savaşı'nda e, İdlib'deki otuz dört erimizin şehit edilmesi, askerimizin şehit edilmesinden sonraki operasyonda Doğru kullanma konseptiyle şu soruyu sordurdu. Tanklar artık bir daha kullanılabilir mi? Bu, bu kullanım şeklini kimler de kullanmaya başladı? Ukraynalılar da. Bizim kullanma becerimizin yaklaşık yüzde otuzunu kullanıyorlar şu anda. Çünkü biz aynı zamanda yani T B ikinin kendisiyle beraber onu kullanan operatörlerin de çok gelişmiş olması lazım. Bu aynı pilot gibi. F on altı pilotu var, F on altı pilotu var.
İnsan unsuru.
İnsan unsuru. Onu en iyi kullanabilecek şekilde. Buna rağmen, sizin sorunuza söyleyeyim, buna rağmen,
yüzde otuzunu kullanmasına rağmen.
rağmen e, bölgedeki bazı ana hedeflerin neredeyse tamamına yakınını T B ikiler tarafından vurulduğunu biliyoruz. Ana hedefler. Bunlar nedir? Komuta merkezleri. Bunlar nedir? Lojistik merkezler. Bunlar nedir? Konvoylar. Bunlar nedir? İşte e, hava alanları. Çünkü belli yerlere geldiler, havalimanlarını aldılar ve oraya yığınaklanma yaptılar. Ama asıl önemli olan şeylerden bir tanesi, Ukraynalıların sıklıkla söylediği şey şu. Üzerlerindeki yazılım sayesinde topçularımıza vuruş yapabilecek hassasiyette koordinat verebilen en gelişmiş sistem diye söylüyorlar. Onların bir de orada onlar ekstra olarak bir de bunu yapıyorlar. Yani topçulara ileri gözetleme e, faaliyetini de icra ediyor. Direkt koordinatı veriyor. Hareket halindeki bütün konvoyları dahi vurdurabiliyor topçu sistemleriyle. Şimdi böyle bir şey varken e, bence konuşmaya çok ya fazlasıyla <laughs> gerek yok olmadığını düşünüyorum. Ama şöyle bir yanılgı var, onu söyleyeyim size. Şu soruyu soruyor. Siz mesela sorduğunuz gibi Ahmet Hakan Bey soran bilmiyorum ama ya Türkiye yalnız T B iki mi üretiyor? Yani Türkiye'de TUSAŞ'ın ürettiği Anka'sı, Aksungur'u var. Ee, bunları niye hiç konuşmuyorsunuz da yalnızca bunu konuşuyorsunuz sorusu şöyle bir yanılgıya düşürmesin arkadaşlar. T B ikinin e, boyutları ve sınıfı Anka'yla karşılaştırılmaması lazım. Akıncı'yla karşılaştırılmaması lazım. Biz öyle bir sistem yaptık ki, ben bu soruyu üreten kişilere sorduğum için soruyorum. Ne yaptınız da, ne farklılık yaptınız da siz diğerlerine göre daha başarılı oldunuz? Bir, boyut olarak diğerlerine küçük, daha küçük olduğu için tespit edilmesi çok daha zor. İki, üzerlerinde bulunan e, Roketsan'ın e, sistemleriyle görülmeden vurma menziline kavuşmuş durumdalar. Üçüncü önemli özelliklerden bir tanesi yazılımları sayesinde, yazılımları sayesinde kendisine yapılan elektronik harbe karşı müthiş bir şekilde karşılık verebiliyorlar. Ben bunu niye söylüyorum? Çünkü şöyle bir eleştiri var. Ya arkadaş, Türkiye'de bir tek T B iki mi var? Yok arkadaş.
Ama sahada kendisini bütün coğrafyada ispatlanan bir silah sistemi varken şöyle mi dememiz gerekiyor? E Türkiye'de Leopard tankı da var. E, e Türkiye'de M altmış tankı da var. Hangisi birisinden daha fazla sahada kullanılmışsa ve kendini ispatlamışsa onu konuşursunuz. Yoksa şu şey demek değil. Anka geri bir sistem değil. Çok önemli bir sistem. Satış yapılabiliyor. Hala çok önemli bir e, pazar payına doğru ilerleyecek. Ama onun sınıfıyla T B ikinin sınıfı birbirinden çok ayrı.
Şimdi ben Abdülkadir Selvi'nin sorduğu sorunun bir devamı olması gerektiğini düşünüyorum. O da yani sordu ya, dedi niye dedi bu, e, evet.
Hangisi?
Bu üzerine marş yapılacak kadar etkili mi de?
Ha, çok güzel.
Ben hani şunu sormak istiyorum.
Aynen etkili.
Abdülkadir Selvi'nin sorduğu sorunun biraz ilerisine gideceğim. Şimdi sonuçta Ukrayna direnişi öyle ya da böyle Putin'e geri adım attırmış gibi görünüyor. Yani Kiev'e giremediler. Hı hı. Donbas'a çekilmek zorunda kaldılar. Yeni bir plan yapıyorlar. Yani ilk etapta gerçekleştirmek istedikleri hedeflere ulaşamadıkları artık bütün dünya bunu görüyor. Soru şu, bunda yani Ukrayna direnişinin bu denli etkili olmasında bunların payı var mı? İHA'ların, SİHA'ların, T B beşlerin, T B.
E, kesinlikle var. Kesinlikle var. Yani yok demek mümkün değil. Kesinlikle var.
Büyük mü payı peki?
E, bunu ancak savaşın sonucunda, savaşın sonucunda e, rakamlar ortaya çıktığında söyleyeceğiz. Mesela Azerbaycan Savaşı bittiğinde, Karabağ Savaşı bittiğinde Azerbaycan ordusu resmi rakamlarını açıkladı. Biz İdlib'deki müdahaleden sonra resmi rakamları açıkladık.
Ha, böyle bakmamız lazım diyorsun.
Ya ben şu anda bugün itibariyle şunu söyleyemem ama şöyle bir şey var. Her savaşın bir kahramanı vardır bakın. Çoğunlukla savaşta kahramanlar kişiler üzerinden yapılır. Demek ki T B ikinin, yani şöyle düşünsenize, yabancı bir e, ülkenin sisteminin üzerine marş yazmak kadar eğer önemliyse onlar için önemlidir.
Ya zaten sadece marş değil.
Bundan sonrasını ben tartışmam. Yok yok.
Bir de şöyle, hayır, şöyle bir şey. Ben her gün görüyorum Avrupa basınında, Amerikan basınında Avrupalı yetkililer, Amerikalı yetkililer. Ya çok önemli işte sizin bu T B iki, işte SİHA, MİHA filan bunlar acayip güzel filan. Türkiye'nin öneminin orta, o biraz daha böyle belirginleşmesinde bile rol oynadı yani bir faktör olarak e, bunların bir rolü var.
Ya bakın, e, üç tane önemli e, olay var. Ben buna çok önem veriyorum. E, insanlarımıza da gerçekten hani e, politika dışında bakmaları anlamda önemsediğim için söylüyorum. E, zaman zaman bununla ilgili de çok konuşma yapıyorum. E, bazen haddimi de aştığımı biliyorum ama bir şeyi söyleyeceğim. Bakın e, Selçuk Bey'in e, yaptığı, niye Selçuk Bey üzerinden veya Haluk Bayraktar üzerinden, Bayraktar ailesinden konuşuyoruz? Bakın Bir ülkenin sahada konuşturulabilmesi için yalnızca teknolojisi yetmez. Bunun sahada ispatlanacak kadar da gerçekleşmiş operasyonlarına ihtiyacı vardır.
Ha, bu test edildi yani.
Test edilmiş bir şeyi konuşuyoruz.
Doğru.
Yani ben yalnızca Ukrayna Savaşı'na bakarak T B iki konuşursam bir defa bu büyük bir yanlıştır. Kimse hani Ukrayna Savaşı'nın lideri midir? Benim için önemli olan şey nedir biliyor musun? Benim ülkemde terörle mücadelede vurulan hedeflerin şu ana kadar yüzde doksanından daha fazlasını T B ikiler vurmuşsa benim kahramanımdır. Gitmeme, Ukrayna'ya gitmeme gerek yok.
Tabii tabii.
Hikaye ne biliyor musunuz? Benim de en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi. Ben de size bir şey sorayım. Hadi burada e, muhtemelen Üstad da biliyordur, siz de biliyorsunuzdur cevabını. kırk dört gün Azerbaycan Savaşı, yani Karabağ Savaşı sürdü. kırk dört günün sonunda T B ikiler neredeyse milli kahraman ilan edildi. Ve Selçuk Beylere hatırlarsanız e, rahmetli gidememişti ama Haluk Bey gidip kendilerine madalya tevcih ettiler biliyorsunuz. Devlet madalyası te- tevcih ettiler.
Aliyev, Aliyev taktı.
Arkasından efendim Aliyev taktı.
Aliyev taktı.
E, arkasından e, yine Zelenski bu olaylar başlamadan önce, daha savaş başlamadan önce bir sürü e, bununla ilgili kendilerine ödüller verildi. Arkasından ülkede, yani Ukrayna'da neredeyse çocuklarına Bayraktar ismini, yani, yani şimdi Bayraktar ismini başka bir ülkede veriyorsunuz. Üstüne marşlar yazıyorsunuz. Ülkeye giren gazeteciler, isterse sağcısı, ister solcusu, ister hani dediği gibi yandaşı, yoldaşı, foncusu, moncusu hiç önemli değil. İçeri girerken Türk dediklerinde karşılarındaki ekip Bayraktar buyurun diyecek kadar saygı duyuyorlar. Ben size o zaman ben de şu soruyu sorayım. iki bin on beşten beri iki bin yirmi ikiye kadar geldiğimiz dönemde P K K terör örgütü, DAEŞ, sınır ötesi, Libya'sı, Doğu Akdeniz'i, Azerbaycan kardeş topraklar dahil olmak üzere, Irak dahil olmak üzere ülkemizin ana nüvesini oluşturan ve başarılarında da çok önemli bir yeri olan T B ikinin kahramanları, onu hayata geçiren Bayraktar ailesine neden bu kadar çok saldırılıyor sizce?
Kim saldırıyor?
Sizce?
Ay kim saldırıyor?
Saldırmıyorlar.
Ben, ben yani bir
Mesela siz şöyle bir şey duyar mı, duyuyor musunuz? Mesela şöyle bir şey duyuyor musunuz? Mesela Ukrayna'da şöyle bir şey duymuş musunuz? Ukrayna'da muhalefeti var. Ukrayna'da muhalefet şöyle diyor mudur? Ee, Erdoğan'ın damadının SİHA'sı diye bir şey duymuş musunuzdur? Mesela Azerbaycan'da da muhalefet var. Aliyev'in karşısında muhalifler yok mu? Mesela onlar şöyle diyor mudur kendilerine? Siz e, Erdoğan'ın e, silahlarını, damadının SİHA'sını aldınız diyorlar mıdır mesela? Veya şöyle bir şey duyuyor musunuzdur? Mesela ben hiç duymadım.
Yani Heronlar çok ucuz. Biz Heron almadık. Çok pahalıya gittik şey aldık. T B iki aldık. Hiç duydunuz mu böyle bir şey? Mesela ki Zelenski İsrail'le inanılmaz bağlantılar olan bir ülke. Siz Heron yerine T B ikiyi için konuşurken en pahalı sistemi aldınız. En pahalıyı bize sattılar. En geri sistemi sattılar. Aslında bu oyuncaktı. Lafını hiç duydunuz mu oradaki muhalefetten?
Canım o buradaki bir tane bir, ta, bir dakika bir tane e, şaşkın bir adam televizyonda çıkmış bunlara oyuncak diyor.
Bir tane mi? Şaşkın.
Öyle değil mi? Çok bir sıfatı yok ki o adamın ya.
Şaşkın.
Öyle bir şaşkın tabii yani bir kişi.
Şaşkın mı diyorsun? Bir kişi mi?
Ben ondan duydum bir öyle oyuncak mı oyuncak diyerek bunları aşağılamaya çalıştı.
Bir kişi mi diyorsun?
Öyle herkes de dalga geçti onunla.
Bir kişi.
Yani çok mu ciddiye alacağız o adamı?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani e, benim en çok üzüldüğüm noktalardan bir tanesi maalesef bu. Başka bir soru daha sorayım. Hepinize soru sorayım. Bu silah sistemi başka bir coğrafyada, başka bir ülkede, başka bir ülkenin insanları tarafından yapılmış olsaydı ismi nasıl alınırdı, Türkiye'de nasıl alınıyor?
Ya doğru, haklısınız. Bu siyasi siyasi kutuplaşma nedeniyle
Bakın dünyanın her tarafında var üstad. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçiler, Demokratlar diye e, ülke zaten ikiye ayrılmış durumda yüzyıllardan beri. Siz Amerika Birleşik Devletleri'nde milli bir kahramanın demokrat diye veya cumhuriyetçi diye aşağılandığını görebilir misin?
olamaz tabii, olmamalı.
Peki ben size söyleyeyim. Fransa'da milli bir kahramanı aşlayabilir misiniz? Yani ben benim anlayamadığım, bakın gerçekten anlayamadığım bir tek nokta şu.
Yok doğru.
Her şeyi eleştirebilirsiniz. Yolsuzluklar, yapılan hatalar, pahalıya almışsınızdır, e, işte ne diyeyim kayırmışsınızdır. Her birini eleştirin. Bakın her birini eleştirin. Sizinle beraber burada program yaptık. Siz şuradaydınız. Ben burada. Selçuk Bey de burada. Bu işi yapan şahıs neden yorul, yoruldunuz diye sormuştum hatırlarsanız. Bana söylediği tek şey neydi? Hayır, bize söylediği tek şey neydi hatırlıyor musunuz? Ne hayatını Güneydoğu'da geçirmekten, ne oralarda yatmaktan, ne işte çocuklarla enerji harcamaktan, neyle uğraştığı için tükendiğini, yorulduğunu, anlatmaktan uğraştığını neydi o hatırlıyor musunuz? İftiralar ve saldırılardan ile ilgili bahsetmişti. Biz kendi ülkemizin evladına bu kadar hunharca laf söylüyoruz. Adam e, kırk dört günde madalya veriyor. Adam Bayraktar ismiyle şarkılar yazıyor. Ben memleketimde, ben memleketimde zararı olan birisi varsa söyleyin bize. Biz de hep beraber e, laf söyleyelim adama.
Abdülkadir bir dakika.